Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün on Ekim iki bin yirmi beş Cuma günündeyiz. Ben annem ve Berna teyzemle beraber on üç Ağustos on yedi Ağustos arasında Bodrum'a yaz tatiline gitmiştim. O zaman bir vlog çekmiştim. Fakat o dönem vlogu istediğim gibi bazı sebeplerden dolayı editleyememiştim. Sonrasında ben o teknik aksaklıkları hallettim, videoyu editledim ama araya başka videolar girdi. Ve bir süredir istediğim düzende kanalıma videolar atmaya başladım. Tabii o sırada da zaman ilerlediği için artık Ekim ayına geldik yani. Video güncelliğini kaybetti. Sonra şöyle düşündüm. Video güncelliğini kaybetmiş olsa da ben bu videoyu paylaşmak istiyordum. O yüzden neden bugün paylaşmayayım diye düşündüm. Hem karışıklık olmaması adına hem de kanalıma baktığımda bir karışıklık görmemek adına böyle bir giriş çekmek istedim ve bunu size söylemek istedim. Birazdan izleyeceğiniz video on üç Ağustos on yedi Ağustos tarihleri arasında ben Bodrum'dayken çekilen bir vlog. Bir de sürekli ertelediğim, yapmadığım bir şey vardı. O da video içinde gittiğim mekanlarla ilgili sürekli yorumumu söyleyeceğim, yorumumu söyleyeceğim deyip bir türlü fırsat bulup çekemedim. Şimdi biraz geç de olsa yorumlarımı söyleyeceğim kısaca. Öncelikle ben Bodrum'a üçüncü defa gittim hayatımda. İlk iki gidişimde daha küçüktüm. Hatta ilk gidişimde çok çok küçüktüm. O yüzden çok bir şey hatırlamıyorum. İkinci gidişimde de biz otel tatili yapmıştık. O yüzden otel dışında sadece merkezini gezmiştik. O zaman da şu anki kadar deneyimim olmamıştı Bodrum'da. Genel olarak şunu söyleyebilirim. Bodrum tabii ki çok güzel bir yer ve çok hoşuma gitti benim de. Şimdi bilmeyenler için ben İstanbul'da oturuyorum ve Anadolu yakası tarafındayım. Zaten benim bugüne kadar çalıştığım yerler, kursa gittiğim yerler, üniversitem, okuduğum yer hep Avrupa yakasında oldu bugüne kadar. Bundan sonra nasıl olur bilmiyorum tabii. Ve ben hep çok trafik çeken bir insanım. Zaten İstanbul'da oturanlarla ortak özelliklerimizden biri olduğunu düşünüyorum bunun. Yani bu bana özel bir şey değil. Herkes bu trafiği yaşıyor. Yani ben zaten okula gitmek için, işe gitmek için en az, bakın en az diyorum, bir saat çekmek zorunda olan bir insanım ve bu benim zaten rutinim. Ben de tatil anlayışı olarak tatile gittiğim yerde açıkçası daha çok dinlenmek, tabii ki eğlenmek ama bunun yanında da hani stres olmadan, koştur koştur olmadan rahat bir tatil yapabilmek istiyorum. Şimdi söyleyeceklerim de lütfen böyle hani Bodrum'a gitmişsin, işte kıymetini bilmiyorsun ya da işte gitmek isteyip gidemem birçok insan var gibi bir yerden algılamayın. Asla bunu şikayet ya da söylenme olarak söylemiyorum. Tamamen görüşlerimi paylaşmak adına kendi kişisel tecrübe ve deneyimimi paylaşıyorum. Herkes benim gibi düşünmek zorunda da değil. Bana göre trafik sorunu gerçekten tatil yerlerinde olmasını istemeyeceğim kadar fazlaydı. Ve bunun yanı sıra bizim bindiğimiz taksilerde de hep konuştuğumuz çok az bir, yani İstanbul'daki trafik yoğunluğuna göre daha az bir yoğunluk olmasına rağmen bir tatil yeri için süreyi çok fazla uzatıyordu. Ve biz hemen hemen her akşam yemeğe gideceğimiz yerlere geç kalmak durumunda kaldık. Erken çıkmamıza rağmen. Zaten taksi bulmak çok zor. Gidilen ilçeler mi diyeyim, arasındaki mesafe çok uzun ve karayolu gibi yollardan sürekli gidip geldiğiniz için gerçekten hani iki kere kaza atlattık biz. Tabii ki bu bizim bindiğimiz araçlar ya da sürücülerle alakalı denk gelmiş de olabilir ama Açıkçası ben yol kısımlarında çok stres oldum ve benim için yol zaten hep hayatımın ortasında çile olan bir durum. E, tatile gittiğimde de bunu yaşamak istemiyorum açıkçası. Yaz dönemlerinde tatil yerleri her zaman çok yoğun oluyor. Her zaman bu tarz problemler olabiliyor. Bu tabii ki çok küçük bir aksaklık olarak da sizin için olabilir. Ama dediğim gibi bu benim kendi düşüncem. Ben zaten hani bütün bir senenin yorgunluğu için tatile gidiyoruz ya hemen hemen. Ve ben zaten üç gece dört gün kaldım. Hani açıkçası o kısıtlı zamanda da sonuçta bir para da ödüyoruz, para da harcıyoruz ki biliyorsunuz ki ekonomi şu anda yani hepimizi zorlayan bir durumda. Fırsat bulup böyle bir tatil yaptığımda da bir daha bu trafik çilesiyle uğraşmak istemiyor insan yani. Gerçekten en az bir saat, bir buçuk saat trafik çekerek çok acıkmış bir şekilde sürekli gideceğimiz yerlere vardık ve gidene kadar zaten çok stres olmuştuk, zaten çok yorulmuştuk, çok acıkmıştık. Gittiğimiz yerlerde de hiçbir mekan adı vererek bir yeri kötülemek ya da şey yapmak istemiyorum ama eğer hani bir de memnun kalmadığınız ya da yemeğini çok beğenmediğiniz bir yere denk geldiyseniz hem zamanınız gidiyor hem paranız gidiyor. Yani maddi manevi yorulmuş oluyorsunuz. E dediğim gibi hani üç dört gün gittiğiniz bir yerde de bu yorgunluğu yaşamak istemiyorsunuz açıkçası. Tabii ki bazı tatillerde hani yorulmak da çok güzel bir şeydir. Sonuçta geziyorsun, yeni yerler görüyorsun. Bundan hiçbir şikayetim yok. Hani söylediklerimin yanlış bir yere çekilmesini istemediğim için bunu özellikle belirtiyorum. Ben sadece tamamen denize girme odaklı bir dinlenme tatiline gittiğimde en azından bu yol kısmını yaşamak istemezdim. Onun dışında gittiğimiz akşam yemeği mekanlarını olabildiğince hem anın tadını çıkarıp hem de sizlerle paylaşmaya çalıştım. Mekanların ismini, bizim konakladığımız yere hepsini yazacağım. Eğer video içinde yazmamışsam tekrar bakacağım, şimdi kontrol edeceğim ama mutlaka e, açıklama kısmına ekleyeceğim. Yani videonun altında bulabilirsiniz. Videonun altına benim daha önce tatile gittiğimde çektiğim e, vlogları da ekleyeceğim. Yaz tatili dışında Konya'ya gitmiştim. E, yine gezi amaçlı annemle. Oradan da gerçekten kültürel olarak çok şey öğrendim ve çok yer gezdim. Yine o videoları da ekleyeceğim. Eğer bu videoyu beğenirseniz, ilginizi çekerse ya da beni izlemek isterseniz o videolara da rahatça ulaşabilmeniz için aşağıya ekleyeceğim. Bir de unutmadan söyleyeyim. Videomu beğenirseniz eğer beğenip kanalıma abone olursanız bu beni çok mutlu eder. Şimdiden teşekkür ederim. Bir şey daha söyleyeyim. Bodrum özelinde yine bunu söylüyorum. Bizim kaldığımız yer gideceğimiz yere mesafe olarak uzaktı. O yüzden biz şöyle düşündük. Bir dahaki sefere mesela şöyle yapılabilir. Biz biraz kısıtlı zamanımız olduğu için de gitmek istediğimiz mekanlara da gitmek istedik. Hem yemek anlamında hem eğlence anlamında hem gezi anlamında. O yüzden hani gündüz dışında akşamlarımızı hep kaldığımız yer dışında geçirdik. Eğer böyle bir tatil planlıyorsanız bence gideceğiniz yerlere daha merkezi olan bir yerde konaklamayı tercih edin. Çünkü zaten otelde ya da pansiyonda çok vakit geçirmiyorsunuz. Ha eğer ki tamamıyla pansiyon ya da otelde vakit geçirecekseniz o zaman hani mesafenin bir önemi kalmayabilir. Hani sonuçta bütün gününüz orada zaten, bir kere giriş yapıyorsunuz, bir de çıkış yapıyorsunuz. O zaman okey olabilir ama biz her gün kaldığımız her gün mesafe yapıp yer değiştirdiğimiz için bir tık zorlandık. Aslında trafik ve yolda zorlanmamızın sebeplerinden biri de buydu. Ben olumlu olduğu kadar olumsuz şeyleri de hep söylemeye çalışıyorum kanalımda ve açıkçası bunu da söylemek istedim. Aranızda eminim Bodrum'a gidenler de vardır. Hiç gitmemiş olanlar da vardır.
Ya da başka bir ülkeden, şehirden izleyenler de vardır. Ben dediğim gibi kendi tecrübemi, kendi tatilimi paylaşmak istedim sizlerle. Yine yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada tatile gitmeden saçımı yeni kestirmiştim. Videonun başında onu da söylüyorum hatta. Şu anda da saçlarım bu kadar uzadı. Yani çok uzamış sayılmaz. Ekim ayındayız dediğim gibi. Ama bu halini nasıl buldunuz ya da o halini beğenmiş miydiniz? Onu da yorumlarınızı bekliyorum. Bu video yine benim ortalama videolarıma göre uzun bir video oldu. Umarım sıkılmadan izlersiniz. Kombinlerime yorumlarınızı da bekliyorum ve Instagram'da genelde öne çıkaranlarımda ya da attığım postlarda kombinlerimin tam halleri de var. Merak ederseniz eğer oraya da bekliyorum. Açıklama kısmını ekleyeceğim. Şimdilik bu kadar. Bu aralar kanala olabildiğince düzenli bir şekilde video atmaya çalışıyorum. Umarım bu istikrarla devam ederim. Çünkü etmek istiyorum. Şimdi sizi videonun geri kalanıyla, yani tatildeki Neveser'le baş başa bırakıyorum. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. En son geçen yaz değil, ondan önceki yaz bir tatil vlogu çekmiştim. Şimdi de birkaç günlüğüne Bodrum'a gidiyoruz. Annem ve teyzemlerle beraber. Ben de bu tatili size vloglamak ve mekan önerilerinde bulunmak istedim. Bu arada bu gece, yani çarşamba sabahı yola çıkacağız. Şu an salı günündeyiz. Ve ben tatil öncesi saçımı kestirdim. Hatta yaklaşık bir saat önce falan saçımı kestirdim. O yüzden böyle etrafta tüy falan varsa yani saçımı kestirdiğim için. Çünkü hep buralarım böyle ıslakken kesildiği için saç doluydu. Saçlarımı nasıl buldunuz bu arada? Beğendiniz mi? Uzun bir aradan sonra tekrardan bu saça döndüm. Açıkçası böyleyken de seviyorum. Ama bir süre bundan sonra uzatırım diye düşünüyorum. Yani bir sonraki seneye kadar falan uzatırım diye düşünüyorum. Böyle bu kadar kısa yaptırmam diye düşünüyorum. Ve kakül kullandığım için kakülle bu saçı yakıştırıyorum açıkçası. Tabii bilmiyorum, sizin fikriniz ne, paylaşabilirsiniz. Bu arada uzun süredir tırnaklarımı yaptırmıyorum. Kendi tırnaklarımı kullanıyorum. Şimdi böyle sarı bir oje sürdüm ve normalde sarı oje bu ojeyi alana kadar hiç kullanmadığım bir renkti. Ama bu da hoşuma gitti. Şimdi ben hızlıca bir duş alacağım. Sonra mercimek çorbası yapacağım. Alakasız bilgi. Sonrasında da valiz hazırlayacağım. Zaten valiz hazırlarken de size çekmeyi düşünüyorum. Umarım düşündüklerimi yaparım. Berna teyzem bizi gece ikide alacak. Havaalanına gideceğiz. Sanırım uçağımız beşte miydi? Öyle bir şey.
Şu dönemde.
Günaydın arkadaşlar. Şu anda transfer aracındayız. Arabayı İspark'a park ettik. Şimdi Sabiha Gökçen'e doğru geçeceğiz. Saat şu anda beşi yedi geçiyor arkadaşlar. Şu anda bindik, oturduk. Şimdi ben çantamı alıp bir suratımı toparlayacağım. Ruj falan süreceğim. Ben kendime gelemedim ve çok uykum var. Rujumu da sürdüm. Kapat kapat.
When the aircraft reaches its final parking
Arkadaşlar saat şu anda altı otuz dört. Biz tam altı otuzda indik. Yol boyunca çekebildiğim kadar manzaraları size çekip göstermeye çalıştım. Gerçekten çok huzurlu bir yolculuktu. Pilot da çok iyiydi. Gerçekten çok rahat bir uçuştu. Yani hem çok rahat kalktık, çok rahat indik. Şu an hala uçağın içindeyim gerçi ama birazdan ineceğiz ve transfer araçla kalacağımız yere geçeceğiz.
Dağılıp kirlenmeden size hemen odayı göstereyim dedim. Kapıdan girdikten sonra hemen banyo var burada. <laughs> Daha üstümü değişemedim. Birazdan denize ineceğim. Çok temiz, güzel. Ben annemle beraber kalacağım. Burada bir yatak var. Burada da. Odayı çok beğendim. Özellikle şu bölme kısmı bence çok güzel olmuş ve güzel özelliklerden biri de burada bir balkon olması. Hatta onu da hemen açıp bakalım. Balkona ben de şu an ilk defa çıkıyorum. Balkon inanılmaz güzel arkadaşlar. Şöyle açıya alarak da göstereyim. Burada bir balkon var. Balkon olması çok güzel bence. Bu da odanın geniş açılı gösterdiğim hali. Şimdi valizimi açıp hazırlanacağım ve giyinip denize ineceğim artık yavaştan. Evet arkadaşlar, ben hazırlandım, sonunda geldim. Gece hiç uyuyamadım. Daha doğrusu on iki gibi yattım ama ben tam daldığımda zaten alarm çaldı ve aşağı indim. Yola çıktık direkt. Ve geldiğimizde o kadar yorgundum ki gözümü açacak halim yoktu. O yüzden böyle üçe kadar falan uyudum. Sonra dört buçuk gibi sahile indim. Bir şeyler yedim. Bir kere daha denize girdim. Yani ilk gün için gayet iyi bence. İki kere denize girdim ve sezonun ilk denizine girdim. Aranızda benim gibi denize girememiş olanlar bu yaz varsa umarım size de nasip olur ve en kısa zamanda girersiniz. Zaten tatilini yapmış olanlar da umarım keyifle izlerler. Şimdi hazırlandım. Teyzemle beraberiz. Annemi bekliyoruz. Bugün merkez tarafında yemeğe gideceğiz bir yere. Orayı da sizinle paylaşırım. Bu arada bu saçlarla bu küpeleri falan çok beğendim ben. Siz nasıl buldunuz, yakıştırdınız mı merak ediyorum fikrinizi. Kombinim de normalde giymediğim tarzda üç tane etek aldım ben geçen gün Mudo'dan. Neden üç tane derseniz giymediğim tarz olup. Çünkü üçünü de çok beğendim, denedim ve hepsi gerçekten tam oldu. O yüzden de böyle hani beğendiğiniz bir şey bulunca almak gerekir. Yani ben çok alışveriş yapan biri de değilim. O yüzden onları gerçekten beğenince aldım. Bugün de o gün aldığım eteklerden birini ilk kez giydim. Bence küpelerimle ve yüzüğümle çok uyumlu oldu. Hatta ojelerimi de değiştim. Bakın üşenmedim. Yanıma aldığım gibi kullanacağım artık. Ojeleri sık sık değişeceğim tatilde üşenmeden. Çünkü önce kendimiz için kendimize hazırlanmamız, kendimizi mutlu etmemiz gerekiyor. En önemlisi bu. Size boydan da kıyafetimi göstereceğim zaten. Ama şu anlık böyle üst kısmım bu şekilde.
Tülay Hanım merhaba, kameralara yakalandınız. Açık olsaydı buraya girebilmek çok isterdim. Çünkü çok seviyorum zaten kitapları. Böyle farklı şehirlere gittiğimde de kütüphane gezmek çok keyifli oluyor. Keşke açık olduğu bir saat denk gelebilseydim. Bir gün buraya geleceğim. Güzel bir dükkana denk geldik. Şimdi annem terlik deniyor burada. Deri. Ay şu çanta çok güzelmiş bu arada. Bakın çok güzel. Annem de bunlardan birini deniyor şimdi. Bakalım. Girdiğimiz mağaza da burası. Dondurma yiyecektim ama öyle bir güzel waffle koktu ki waffle aldım arkadaşlar. Sen ne kadar güzel bir şeysin ya. Bizi yol o kadar yordu ki arkadaşlar. Direkt odaya çıkacağız yani. Yoksa buranın ortamı çok güzel şu an, böyle oturup bir su içip kahve içip bir şeyler içilirdi ama sahil kısmı da çok güzel. Otelin bu kısmı da çok güzel. Yarın burada olacağız zaten. Çok yorulduk, direkt odaya çıkacağız maalesef. Böylece de tatilin ilk gününün sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki günlerde görüşmek üzere.
Arkadaşlar tekrar tekrar ve tekrardan merhaba. Bugün çok fazla bir şey çekemedim. Dün biz çok yorgunduk. Odaya gelir gelmez uyuduk zaten. Sonrasında da on buçuk gibi falan uyandım ve kahvaltıyı kaçırdım. O yüzden böyle alelacele hazırlanıp aşağı indim. Ayrıca böyle bir omlet falan söyledik, kahvaltı yaptık. Sonra da ben kitap okudum, klasik. Ve bütün günü denize girerek geçirdim. Yani bir üç kere falan denize girdim. Bayağı denize girerek tadını çıkarmaya çalıştım tatilin. Çünkü bu tatilin en büyük amacı zaten denize girebilmekti. Zaten öyle böyle derken gün geçti. Bir de e, şarjım çok azdı. Hatta yüzde birdi. En son kapanmış, fark etmedim bile. E, gün içinde şarj etme fırsatım hiç olmadı. Şimdi yeni yeni şarj ettim. Bundan sonrasında tam gaz devam ediyoruz. Bu arada hazırlandım, takılarımı taktım ve hazırlandıktan sonra yine ojelerimi değiştim. Bugün bu rengiz. Ayrıca kombinimle alakalı Instagram'a da story ve fotoğraf atıyorum. Yani story ve gönderi atıyorum. Ee, eğer görmek isterseniz Instagram adresime de beklerim hepinizi. Böyle şu yıldızlı tokalarımı taktım bayağı uzun bir süre sonra. Hatta bir sene sonra sanırım. En son geçen yaz e, takıyordum bunları. Bugün böyle bunları taktım. Pembe bir etek giydim. Böyle bir kombin yaptım. Hem renkli hem biraz siyah. Bir de size şöyle takılarımı göstermek istedim. Bu bilekliği Bağdat Caddesi'nden almıştım bu yaz. İlk kez takabildim. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Bunlar böyle birleşik. Bir de Kadıköy'den şöyle bir yüzük almıştım. Onu taktım. Takılardan da şu beyaz olanı geçen yaz tatilde çok tatlı küçük kızlar hediye etmişlerdi bana. Onlardan takı alışverişi yapmıştım. Tezgah açmışlardı. Hediye vermişlerdi. Hala çok severek takıyorum. Bu da zaten yine geçen yaz aldığım bilekliğim. Ve bu da bu yüzük de yine Kadıköy'den. Pardon, bu yüzük Beşiktaş'tan kızlarla almıştım. Bunu bana çelik diye sattılar ama bu kararıyor arkadaşlar. Ben de oje falan sürdüm, öyle idare ediyorum. Bu arada şu tırnağım bir tık kötü olmuş. Kusura bakmayın lütfen. Elimde de kına vardı, yarısı çıktı. O yüzden görüntü kirliliği için kusura bakmayın. Bu arada bugün normalde benim bulduğum bir yere gidecektik. Adı da Şişko Perihan'dı. Belki biliyorsunuzdur, meşhur bir yer zaten. Hatta İstanbul'da da yeri varmış. Ama biz geç aradığımız için, yani bugün aradığımız için haliyle rezervasyon yoktu. Yani yer kalmamış. Biz hatta dedik ki o zaman İstanbul'dakine gideriz belki diye. Aslında buradakine gitme amacımız biraz da atmosferi de güzel olduğu için de. Buraya gidemeyeceğiz. Onun yerine bugün başka bir yere gideceğiz. Burayı da Berna teyzem bulmuş. Buraya rezervasyon yaptırdık bugün gün içinde. Şimdi ben de annemle teyzemi bekliyorum. Ben her zaman <laughs> onlardan önce hazırlanıyorum. Çünkü benim makyaj derdim falan pek yok. Ben sadece kapatıcı sürdüm, ruj sürdüm. Zaten hazırdım yani, giyindim, saçımı yaptım. Beklerken de fotoğraf çekildim. İşte şimdi videoyu çekiyorum. Daha doğrusu videoya devam ediyorum. Evet, ikinci gün yemeğe geldiğimiz mekan arkadaşlar. Size çekip de göstereceğim. Şimdi menüden bir şeyler seçeceğiz.
İyi mi? Çatallarımızı şey yapalım.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Evet. Süper görünüyor. Doğru karar.
Arkadaşlar saat ikiye geliyor. Ben bir yerden sonra geceye burada devam etmeye karar verdim. Çünkü o kadar yoruldum ki on ikiden beri ayaktayım. D J çok iyi bu arada. Onun da ismini alta yazacağım zaten. Görürsünüz büyük bir ihtimalle. Biz artık yavaştan kalkacağız zaten. Çok yorulduk. Hı hı. Yani
Renkten dolayı değil mi? İşte ben böyle renk seviyorum. Ben hani ortakent güzel, şu da çok güzel. Fiyatı yok mu şu an?
yüz elli bin lira falan.
Çıkıp çiğ köfte yiyelim.
İnsanı aldım elime sözümü.
Kendi emniyetiniz için uçak tamamen duruncaya ve kemer.